Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyunumu göstereceğim. Oyunum Steal a Brainrot'a çok benzer ama sadece animasyonları yok. Yani bunu sen Brookhaven'da AFK dediğinizde sanki böyle duruyorsunuz. Yani aynısı. Bu da aynısı. <clears throat> Bunları falan yaptım. Bunları falan yapmayla uğraşmayacağım. Animasyonlara gerek yok. Böyle bir oyun olacak. Böyle bir oyun olacak ama şu düzelmemiş. 50 beğeni alması imkansız yani bu oyun. İmkansız yani. Böyle oyunum. İndeksi çalışıyor. Burada önceden aldığım şeyler falan var. Los 6 7 var. Onu da göstereceğim. Spaghetti White, Strawberry Elephant var. Dragon Cannelloni var. <coughs> Bu şekilde çalışıyor. Gold'lar falan da çalışıyor. Rainbow zaten gelmedi. Burada şeyimiz var. Shop'umuz var. Shop'lar birazcık pahalı. Yani aynısı. Yani evet, biraz pahalı. Bunları indireceğim şeyi bulursam. Neydi? Yazılım bulursam bunları değiştireceğim. Bu şekilde oyunum. Burası benim admin panelim. Buradan 6 7 çağırabiliyorum. Basmam lazım. Bu şekilde gelebiliyor. Event kontrolüm var. Buradan random event seçtiğimizde event geliyor. <clears throat> Aklımda şöyle bir şey var. Her iki günde bir, bilgisayar elimdeyken her iki günde bir buraya random event'e basacağım. Rastgele böyle basacağım. En az 10 tane olacak. 2, 4, 6, 8, 10. Buraya geçecek. Buraya da geçebilir. Yani şöyle diyeyim. Tam böyle basa bas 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 bas. <laughs> Şey geliyor. Semi geliyor. Bunlara bastıktan sonra o alt tarafı doldurabilir. Oo, çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor. Şöyle yapacağım o zaman. Şöyle çekeceğim. Bu şekilde oyunum. Umarım oyunumu beğenirsiniz. Oynamak isteyenlere açıklamanın altına koyabiliyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Etkinlik geldiğinde ya etkinlik gelmeden önce şey ekleyeceğim.
Etkinlik ekleyeceğim. Etkinlikten kazananları DM'leyeceğim. DM'den ismini soracağım falan. Oyuna çağıracağım. <coughs> Böyle oldu oyunum. Etkinlik falan. Onlar hazır zaten. Sadece ismini değiştirmem lazım. Şeyini değiştirmem lazım. Bir şeyler falan değiştirmem lazım. Onlar zaten tamamdır. Umarım oyunumu beğenmişsinizdir. Like atmaya falan, abone olmaya falan gerek yok. Sadece oyunumu beğendiyseniz şey yapmanız yeterli. Yaymanız yeterli. Bu oyunun ünlü olmasını istiyorum. Aynı ana şeydeki gibi. Ünlü olmasını istiyorum, sadece bu kadar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.